Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
Ben Harun, bugün Black Ops Cold War betasını oynayacağız. Biliyorsunuz bir ay önce falan herhalde, birkaç hafta önce falan e, videosunu yayınlamıştım ama bu sefer çok farklı. Bu ne lan böyle? Vay, bunlar da gelmiş şimdi, güzel, neyse. Ben bunu alacağım. Favori e, silahlarım bunlar şu, şimdilik. Ee, bu mo- yeni modlar getirdiler beta'ya. Oynadığımız bu arada alfa beta'ydı. Onda sadece birkaç, bir iki mod falan vardı. Burada da öyle ama burada şu an e, yeni map'ler, yeni silahlar getirdiler. Ee, Üzbekis, Üz, Özbekistan'da oynayacağız. Of be. Geçenlerde birinci bölümde, birinci oyunu oynadım Black Ops birin.
Sturm.
Çok efsaneydi ya.
Sichert die Zonen für uns.
Muhteşem ötesiydi yani gerçekten. Yani ikincisini de oynamadım, onu da oynayacağım bu aralar.
Raus da, nehmt diese Zone ein.
Şu an biz neydi? Bu bayrak alma olayları falan, bölgeyle geçirme modu gibi bir şey bu yani. Tanklara falan binebiliyorsunuz bu arada, onu da söyleyeyim. Ben hatta hemen şöyle bineyim.
Der Feind versucht, die Zone zu erobern.
Lan sen binme. Ben bindim. Tankı sevdim ya. Güzel yani. Şuraya atalım bir bombamızı. Of of of. Bir de sana atalım bakalım. Bir de size atalım bakalım. Çok eğlenceli ya. Bir de size mi atalım? O o. Kaç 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 kaç. İyi vurduk ha. Şimdi ben adamlar vura, vurayım biraz. Ki aha da birini gördüm. Lan dur. Hayda. Vuramadık lan.
Die Zone ist gefallen. Ihr müsst zurückschlagen.
Hay. Üf. İstediğim vuruşlardan bir tanesi. Güzel. Kaç? Dörde bir gidiyorum şu an.
Nächstes Zielobjekt ist aktiv.
İyi. O da iyi.
Ausrücken.
Şunu alalım. Şuradan kaçmamız lazım. Lan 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 lan.
Ah, vuramadım ya. Bir de şunu fark ettim. Ee, artık eskisi gibi öyle kolay vurulmuyor yani. Adam bize öyle kolay bir, bir iki kurşun hemen ölmüyorsunuz. Bu bir detay yani. At şurayı bombana. Ben şuraya geçmek istiyorum da. Şu bir. Doğru düz bir oyun bulabildim ya. Kanser oldum yani. Bir iyi oynuyorum, videoyu e, kayıt alamıyorum. Öyle sorunlarla falan karşılaştım. Aha. At şunu şuraya abi. Koy bunu buraya. Hadi. Gelin oğlum yardıma lan. Hadi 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 hadi. Tamam, güzel.
Zielobjekt ist sicher.
Tamam. Şöyle geçelim. Üf.
Schlag zu, bevor sie sich erholen.
Şerefsiz.
Erobert ihre nächste Zone. Wir bekommen mehr Momentum. Holt sie euch.
Uf, kafasına ayırdım onun ya.
Darf nicht fallen.
Headshot değil herhalde de. Önemli değil. Tamam abi gel. Gördüm seni. Üf, muhteşem. Belki şu ana kadar en iyi oyunlarımdan birini oynuyorumdur. Bir de şunu vurabilsem. Bak şimdi. Gelirse tabii. Lan oğlum. Sen önümde durma lan. Adam gitti lan.
Vertreibt sie aus der Zone und sichert den Sieg.
Bir de adamlar görebilsem. Neredeler, ne diyorlar? Aha. Hadi be. Lan oğlum önüme düşme lan sen. Şurada biliyorum. Burada bir yerde duruyor bu. Aha. Kaçtın be ya. Niye kaçıyorsun oğlum? sekize iki gidiyorum. İyi iyi. Biraz sonra oyun bitecek zaten büyük ihtimalle de. Ben de dedim oyun bitmesen. Aha, yerimi buldum dedim ve çok kötü öldüm. Hadi.
Hele şükür ya.
Feindliches Spionageflugzeug über euch in Position.
Birini daha vurduk. Şimdi şunu şey yapalım. Üf. Üf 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 üf.
Erobert unsere Zone zurück. Wir dürfen uns nicht verdrängen lassen.
Çok güzel gitti o. Acıtmıştır o ya. Sen gel şöyle.
Vertreibt den Feind aus unserer Zone.
Hadi. Bu videoyu salı veya çarşamba günü atmayı düşünüyorum.
Mehrere feindliche Spionageflugzeuge entdeckt.
Bilmiyorum, belki de değişir yani d-, e, görüşüm.
Mehrere feindliche Spionageflugzeuge entdeckt.
Üf. Adam buraya geliyor. At. Lan.
Feindliche Fernlenkladung in eurem Einsatzgebiet.
İyi yani. Ya oyunu dün yükledim. Bu harita ikinci, üçüncü oynayışım yani. Onu söyleyeyim. Yapma lan, ben ölmek istemiyorum lan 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 lan.
Wir bekommen mehr Momentum. Macht weiter.
Ama anladım yani şu an bu map favori maplerimden bir tanesi kesinlikle.
Wir haben das Ziel erobert.
Şunu da alalım. Var mı da gebermek isteyen?
Wir bauen Momentum auf.
Sen ne yapıyorsun lan orada?
Macht weiter Druck. Treibt sie zurück. Vertreibt den Feind aus der Zone und nehmt sie ein.
Oğlum ben buradan zaten geçirtmem ben. Aha. Ne haber? Sen ölmedin. Adamı buldum.
Sie erobern ihre Zone zurück. Lasst das nicht zu.
Lan nasıl vurdum lan? Kaçtı adam ya. Öf. Bu arada dediğim gibi Black Ops ikiyi indireceğim. Oradan da e, videolar gel-, e, ge-, gelecek diyorum işte. Onu da bitirmem lazım çünkü hikaye bakımından çok önemli. Hadi. Belki yeni oyuncu seçelim, bilmiyorum oyunda. Hadi lan oğlum, burada kimse kalmadı mı? Aha. Aha. Oğlum ben sana verir miyim lan burayı? Şerefsiz. Şöyle at.
Sie haben ihre Zone zurückerobert. Reißt euch zusammen.
Adamların zaten içinden geçmişim. Ki hala geçmeye devam ediyorum.
Feindliches Spionageflugzeug über euch in Position. Feindliche Artillerie peilt Ziel an.
Bu arada beyler artık, e, bilmiyorum söyledim mi söylemedim bilmiyorum, artık kendi evimdeyim.
Artilleriebeschuss.
Yani bu da demek oluyor ki artık videolar o kadar geç gelmeyecek.
Nicht nachlassen. Vertreibt die Bastarde und erobert unsere Zone zurück.
Daha hızlı şekilde. Üf. Ben bunu izlemek istemiyorum.
Erobert diese Zone zurück.
<laughs> Kötü öldük. En sevdiğim favori maplerimden bir tanesi oldu bu arada.
Üf. Lan.
Feindliche Kämpfer nehmen unsere Zone ein.
Hadi çık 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 ya. Ben de seni bir vurayım. Oğlum bir... Aga be. Üf. Oğlum ne oluyor lan bana böyle? Ben normalde cid- Üf, kötü öldüm.
Wir bekommen mehr Momentum. Holt sie euch.
Ben normalde bu kadar iyi oynamıyorum yani.
Der Feind hat unsere Zone überrannt.
Oynuyorum ama yani PlayStation'da değil.
Auf erneuten Angriff vorbereiten.
Özellikle Sniper'da şu an efsaneyim. Baksanıza ya. Direkt tak headshot. Şu an on yedi kişi vurmuşum ya.
Zielzone markiert. Ihr wisst, was zu tun ist.
Yani kesinlikle en iyi oyun videolarından biri gelecek beyler.
Die letzte Zone ist in Gefahr. Sammelt euch auf.
Onu söyleyebilirim.
Wir nehmen die Zone ein.
Ah. En iyi Call of Duty videolarından bir tanesi bu oldu. O, bu yani. Kesinlikle bu oldu. Aha tank. Gel bakayım buraya. Biraz da seninle yargı dağıtalım. Üf, çok iyi. Gel lan.
Feindliches Spionageflugzeug über euch in Position.
Şurayı bir bombalı yapma.
Unser Momentum steigt. Macht so weiter.
Hadi lan ilerle. Ha. Çok iyi.
Mehrere feindliche Spionageflugzeuge entdeckt.
Vallahi şuraya bir atalım ya.
Eure Priorität ist, diese Zonen einzunehmen.
Adamlar bulamıyorum ki ya.
Mehrere feindliche Spionageflugzeuge entdeckt.
Neredeler ki? Burada mı? Hey.
Alle über.
Lan nasıl yenildik? Oğlum yenildik ya. Of, bizim takımda en çok vuran kişi benim abi. Herhalde. Yok. Yani bizim takımda en, en iyi şeye sahip benim. on dokuza yedi gitmişim, muhteşem. Neyse beyler, e, çok çok güzel bir oyun oldu. Buna rağmen yenildik. E, umarım hoşunuza gitmiştir. E, yorumlara yazmanızı istiyorum. Yani bunun, bu oyunun serileri kesinlikle gelecek, haberiniz olsun. Belki yakında canlı yayınlarda bile başlayabilirim. Öyle yani. Umarım beğenirsiniz. En büyük desteğiniz benim için, e, beğenmek ve yorum atmanız ve tabii ki de abone olmanız. Bir dahaki videolara görüşmek üzere. Görüşürüz.